Çocukların okulda başarılı olması için anne baba olarak bir şey yapmak mümkün. Gerçekten mümkün. Öncelikle öğrenmek çok ilginç bir şey ama bunun böyle olduğunu çocuğa aktarmak gerekiyor. Bunun için de öğrenmeyi eğlenceli hale getirmek gerekiyor. Eğlenceli hale getirmek ne demek? Bir sürü deneyler yapmak, biraz farklı yöntemler kullanmak, çocuğun öğrenmeye yönelik bir heves geliştirebilmesi için farklı farklı şekillerde deneyimlemeler yaşamasına fırsat tanımak gerekiyor. Bir başka yöntem rutinler oluşturmaktan geçiyor. Bu rutinler için işte önce ödev, sonra eğlence gibi standart bir rutini devreye sokmak gerekiyor. Bir yandan da çok önemli olan bir konu anne babanın okuldaki öğretmenlerle, diğer velilerle, çocuğun diğer arkadaşlarıyla iletişimde ve etkileşimde olmasıyla oluyor. Böyle olduğu zaman çocuk yine kendisiyle ilgilenildiğini, bu süreçle ilgilenildiğini biliyor. Bunun önemli bir konu olduğunu gerçekten içselleştirebiliyor. Son olarak her çocuğun bir desteğe ihtiyacı olabilir. Farklı dönemlerde, farklı e, alanlarda desteğe ihtiyacı olabilir. O desteği de doğru kişiden doğru zamanda alabilmesi için fırsatı tanımak lazım. Diyelim ki matematikte zorlanıyor. Buna yönelik acaba ne yapabiliriz? Doğru ve eğlenceli, keyifli öğrenebileceği kişileri bir araya getirip çocuğun destek almasına fırsat tanımak gerekir.